Evet beyler, bu videoda en kötü acil durum senaryosuna değineceğiz. O da iki motoru da, şu gördüğünüz iki motoru da kaybetme durumu. Bu sefer motorları yapmayacağım. Kasten durduracağım. Tırmanışa geçeceğiz. Şöyle yükümüz de var. Dışarıdan da göstereyim size. Görüyorsunuz bayağı da bir gövde altında da bombaları görebilirsiniz. Oldukça yükümüz var. Kalkışa geçeceğiz, tırmanacağız. Ben zamanı biraz ileri alacağım. Siz de vakit kaybetmeyin diye. dört bin fiti geçtikten sonra motorları kasten şuradan gaz kolunu tamamen kapatıp kapalı konuma getirip kapatacağım. Evet, şimdi tırmanışa başlayalım. Bu arada flaplarım yedi derecede, take off trim de yapmalıyım. Take off trim tuşu da şu tarafta şöyle çok az belli oluyor. Frene basarak şimdi gazı biraz ileri ittireyim. Take off trim yapıyorum önce. Şuradan take off trim yaptım. Ardından şöyle bir sabitleyeyim. Tam gaz veriyorum. Frenler basılı. Nose ve steering'im de açık. yedi derece. Şu an kalkışa hazırım. Frenlerden çekiyorum. yetmiş knot'a kadar nose ve steering'imi açık bırakabilirim. Küçük düzeltmeler yapıp. Evet, hızımı da şuradan görebilirsiniz. Çalıştı ve tabii ki kapatıyorum hemen. Biraz geciksem de artık rudder'la düzeltme yapayım. yüz kırk knot'ta havalanacağız. Yükümüz ağır olduğu için yüz kırk knot ve rotate diyorum. Kalkışa başladık. İniş takımlarını kapatıyorum. Silencer'ı da çalıştıracağım. Silencer'la birlikte. Silencer şurada bulunuyor beyler. Şuna bir tuş atayabilirsiniz. O sesi duymamak için yapıyorsunuz. Evet. Yükümüz ağır olduğu için bakın şu an çok düşük bir hızdayız ki yüz otuz knot çok düşük tırmanmak için. Flapları da kapatıyorum. Sıfır pozisyonuna getirdim. yüz altmış knot'ın altına düşmemeye çalışın tırmanırken. Yükümüz oldukça ağır çünkü. Evet, burnumu biraz daha arttıracağım. Şöyle zoom yapayım. beş ile on derece arasında ve yüz altmış knot'ın altına inmemeye çalışayım tırmanırken. Zamanı hızlandırıyorum şimdi. Zaman hızlandı. dört bin fiti geçtik. Normal halini aldım. Motorları şu an kasten durduruyorum. Silencer bu arada çok ses çıkartıyor. Motorları durdurduğum için iniş takımımı açmamı istiyor. Hemen havalimanına doğru dönüyorum. Fakat önce jettison yapın. Kaybettiğinizi anladığınızda önce bir yükünüzden kurtulun. Şöyle bir bakıyorum.
Helmet Mount Display'i batarya konumuna getirebilirsiniz. Ve yine çalışmıyor. Hiç vakit kaybetmeden havalimanına dönün. Şu an havalimanını görüyorsunuz. Soçi'den kalktık. Şöyle biraz daha zoom yapacağım. O havalimanına ineceğiz. Şimdi burada kritik olan şu. Önce A P U çalıştırıyorsunuz. Size bir güç versin. Ardından yüzde yüz olunca A P U jeneratör, A P U daha doğrusu A P U jeneratörü açıyorsunuz. Şöyle yukarıdan gidiyorum. Bakın beyler. Yukarıdan gidiyorum fakat hız göstergem çalışıyor. Çünkü pitot tüpüne bağlı. Oldukça da yavaşım. Neredeyse yüz elli knot. Evet, açıldı. A P U jeneratörü çalıştırdığımda artık güç gelecek. A P U jeneratör çalışana kadar sayıyı kullanın. Standby Attitude Indicator ve en kritik kısmı anlatıyorum. Şurada Emergency Brake var. Bunu mutlaka çekiyorsunuz. Aksi takdirde iki motoru kaybettiğiniz için yerde frenleriniz çalışmayacak. Bunu belirteyim. Evet, hızım yüksek. Hava frenlerini kullanıyorum. Fla-, flapları diyorum. İniş takımlarını son ana kadar açıyorsunuz. iki yüz knot'un altındayım. İniş takımlarını açıyorum. Silencer'la susturdum. Ve dik bir iniş yapın. Şimdi flapları da açıyorum. yedi dereceye getirdim. Ardından yirmi dereceye getiriyorum. Hızım giderek
Altitude, altitude.
düşüyor. Önemli değil. Şu şekilde dik bir iniş de olsa sakin bir iniş yapacağım. Gördüğünüz gibi tüm motorları kaybetsek de bu şekilde. Şu an frenlerim çalışıyor. Eğer o kolu çekmeseydim frenlerim hiçbir şekilde çalışmayacaktı. yetmiş knot'un altına geldiğimde de geldim. Nose wheel steering'i etkinleştiriyorum. Bu şekilde duruyorum. Sakin bir iniş yaptık. Sakin bir duruş da yapalım. Şöyle. Evet, frenleri artık sonuna kadar kökledim. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Hava frenlerini kullandım. Kullanmayabilirsiniz. Tamamen e, sizin hızınıza bağlı. Jettison da yaptık. Kalanlar sadece E C M podumuz, Lightning Targeting podumuz ve hava hava füzelerimiz, Sidewinder'lar kaldı. Bu şekilde yapıyoruz artık. Hava frenlerini kapatabilirim. Gerek yok. A P U'da kapatabilirim diyeceğim fakat şu an zaten hiçbir şey yapamam. Motor da hareket etmiyor. Görüyorsun, hidrolik basınç da düştü.
Şurada da görebilirsiniz. Bol bol uyarı gelecek. Şu Master Caution çok fazla yanıp sönecek. Yani bunun için de bir tuş atamanızı tavsiye ederim. Ben hangi tuşu atadım? U S C Master Caution Key diye bir tane tuş var burada. Buna sol kontrol M varsayılandır. Bir de ben şöyle cancel diyeyim. Kesikli bir çizgi görüyorsunuz. Kesme işareti görüyorsunuz. E S C tuşunun altındaki tab tuşunun üstündeki çift tırnak işaretini atadım. Burada tek çizgi olduğuna bakmayın. Çift tırnak. Yani böyle çok sık kullanacağınız bir tuşu da oynayabilirsiniz. Fakat sadece klavye ve joystick oynuyorsanız o çift tırnağı bence flare'lar için bırakın derim. Yine de bir tuş atamanızı tavsiye ederim. En azından sol kontrol M. Fakat o da çok hızlı olmayacak. Çünkü elinizi joystick'ten çekmek zorunda kalacaksınız. Tek bir tuş olsun. Sizin kolay erişebileceğiniz bir Master Caution tuşu olsun derim. Evet, gerek yok artık A P U, kapatıyorum. Zaten oyun da bitti. Tamamen kapattım. Umarım faydalı olur. En kritik noktasını tekrar söylüyorum. İki motoru kaybettiğinizde emergency brake en kötü durum senaryosunda. Çok düşük bir olasılık. İki, iki motoru da kaybettiğinizde hayatta kalma olasılığınız, daha doğrusu uçağı tek parça halinde indirebilme olasılığınız, elbette uçaktan eject yapıp kendinizi atıp kurtulabilirsiniz. Paraşütle iniş yapabilirsiniz. Fakat havalimanına çok yakınsanız bu prosedürleri uygulayabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere beyler.